Bu kadın tabağını su yerine kumla yıkar. Çünkü gelecekte ciddi bir su kıtlığı yaşanır. Adam bir su istasyonunda sadece bir yudum su için elli dolar öder ve suyu karşılayamayanlar hayatta kalabilmek için bayat şeyler içmek zorunda kalır. Bu aile susuzluğunu gidermek için her gün garip ve yapışkan bir şey yer. Büyük bir çiftliğe sahipler. Ancak su olmadan tamamen işe yaramaz. Bu adam her gün oğluyla birlikte kilometrelerce yürüyerek başka bir köye temel ihtiyaç maddeleri götürür ve bu şekilde geçimini sağlar. Bir gün çiftliğine su hattı döşetmek için bir su tedarikçisiyle konuşur. Ancak tedarikçi öyle büyük bir miktar talep eder ki adamın bunu karşılaması imkansızdır. Dönüş yolunda eşekleri tökezleyip düşer ve bacağını kırar. Artık bu eşek onlar için sadece bir yük haline gelmiştir. Bu yüzden adam silahını çıkarıp gerekeni yapar. Ertesi gün adam ve oğlu pazara giderek kendilerine çok pahalıya mal olan bir robot eşek satın alırlar. Daha sonra adamın zengin arkadaşı motosikletle onu ziyarete gelir. Adam kendisine maddi olarak yardımcı olup olamayacağını sorar.